Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor on dokuzuncu haftada konuk etti. İDAŞ Çatalca Spor'u bir sıfır mağlup etti.
elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grubun on dokuzuncu haftasında konuk ettiği İDAŞ Çatalca Spor'u bir sıfır yendi. Mor Beyazlılara galibiyeti getiren golü yirmi dördüncü dakikada Batuhan Er kaydetti.
Ceza alanı içinde altı elli iki Ordusporlu isim var. Sefa. Seken top Nazmi Can vurdu, bakıyoruz. Devam kararı yardımcının. Oyun durduğu zaman pozisyonu göstereceğiz. Özgen baskı yaptı. Sefa Küpeli. Sefa sert vurdu, kaleci Ramazan. Yine içeriye doğru bir top. Kafa vuruşu Batuhan'ın, top direğin yanından avuta çıktı. Özgen. Sefa. Sefa yaptı ortayı. Tek yumruk, dönen top kontrol Nevzat'tan, yerden vurdu. Savunma çizgiden dönen top bir kez daha kafa vuruşu, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Dokunan santrofor Batuhan Er. Bir önceki pozisyona da gol itirazı yapmışlardı. İzleyelim bakın, şut Nevzat'tan. İçeriden çevrilen top bir kez daha kafayla çevrildi. Batuhan dokundu. Seken top. Nevzat çabuk oynadı Batuhan Er'e. Batuhan, Batuhan vuruşu, top dışarıda. Sağ çizgide Erhan. Önünde Batuhan Er'le oynadı. Batuhan bıraktı Muhlis'e. Muhlis, Muhlis. Sol ayağıyla Muhlis yerden vurdu, köşeye uzandı Ramazan. Erhan. İçeriye doğru bir orta. Savunma. Dönen top Özgen çevirdi. Nevzat, Batuhan, Nevzat, Batuhan vurdu, kaleciden döndü. Dönen top Sefa Küpeli. Baskı var Sefa sağ taraftan, Sefa çevirdi. Bakıyoruz. Yine geriye oynanan bir top. Erhan sert vurdu direğin üzerinden. Sinan'la kaptan Nevzat kaldılar. Topun gerisinde. Nevzat içeriye yaptı ortayı. Dokunuş top. Direğin yanından avuta çıktı Nazmi. Erhan. Şimdi Muhlis. Tekrar Muhlis ceza alanına girdi. Muhlis sol ayak sağ ayak çekti. Vurdu, top ağlarda gol. Muhlis hani çok aradı golü. Çok istedi golü. Çünkü vermedi de orada pası. Israrla götürdü. Ama bayrak kalktı orada.
Evet, bayrak kalktı. Bayrak kalktı, çabuk başladı oyun. Biz de bir anda baktık, pozisyon birazdan ekrana gelecek ama gol değil. Düzeltelim orayı, biz gol dedik ama bayrak kalktı, atışta kullanıldı. Döndü, çekti. Batuhan'ı yorumladı ama Batuhan, Batuhan'ı aktif alanda yorumladı. İçeriye doğru bir top, kafa vuruşu üstten out. Nevzat, Nazmi, Reha'da kaldı top. Savunma arkasına doğru bir top. Bakıyoruz. İtirazlar var. İDAŞ Çatalca Spor'da yedek kulübesi sahaya girdi. Emre kazandı, Furkan. Batuhan'a doğru bir top. Batuhan karşı karşıya. Batuhan, Batuhan vurdu kaleci. Ramazan'da kaldı. Yine Yuzun yüksek bir top içeriye doğru. Aşırtma bir vuruş pozisyon. Çok önemli bir pozisyondan yararlanamadı İDAŞ Çatalca Spor. Ve son düdük geldi ama pozisyonla bitirelim arkadaşlar. O pozisyonu ekrana getirelim.
elli iki Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur kazandıkları için mutlu olduklarını ifade ederek taraftardan destek istedi.
Tabii içerideki ilk maçımız her zaman olduğu gibi galibiyetle ayrılmak istiyorduk. Tabii ilk devre bir sıfır öne geçtik. Çok kaçırdık. Bugün çok pozisyonları değerlendiremedik. Ama işte futbol bazen oluyor. Son dakikalarda da maalesef bir tehlikeli pozisyon oldu. Atamadılar. Tabii bizim için mühim olan üç puandı. E, fark olsaydı daha iyi olacaktı ama bir sıfır oldu, bizim oldu. üç puan da bizim oldu. Artık bu maçı bırakıp önümüzdeki içerideki Edirne maçımıza e, çalışmaya başlayacağız. İnşallah e, onunla da iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum. E, tabii artık bundan sonra puan e, aşağıdakilerle aramızı açmamız lazım. Yukarıyı da yakalamamız lazım. Yukarıyla da beş puan var. İnşallah yarın onlar da e, puan kaybeder. E, bizim şu üç puanın e, kıymetini daha da iyi anlamış olacağız. Tabii bu zorlu geçecek. İkinci devre bütün maçlar zorlu geçecek. Mühim olan sahadan üç puanla ayrılmak. İyi oynayarak veya e, biraz performans düşük olarak bile olsa üç puan önemli. Bu bakımdan e, biz bundan mutluyuz. İyi bir sonuç aldığımıza inanıyoruz. Artık Edirne maçı ve peşinden bizim, e, Mersin maçı olacak. İnşallah şu maçı bitirelim, ondan sonra Mersin maçını düşüneceğiz. E, tabii e, taraftarsız bu iş olmaz. Yani bir hedefe gidiyoruz. Bir ortalarda falan da değiliz. Bir e, zirve mücadelesi yapıyoruz. Burada taraftarın bizi yalnız bırakmaması Arzu ediyoruz. E, tabii bugün bir dezavantajımız var, cumartesi. Onun için e, ben e, bugün yeterli bir taraftarımızın e, gelmediğine e, inanıyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarda beraber olursak neleri getirdiğimizi yaşadık. Bu şehirle hep beraber yaşadık. E, desteğe ve e, birlikteliğe, beraberliğe e, ihtiyaç var. Taraftarımızı inşallah Edirne, Edirne maçında e, bekliyoruz. İyi bir sonuç alıp onları da e, mutlu etmek istiyoruz. Taraftarsız olmaz bu.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on dokuzuncu haftada Pazar günü saat on dörtte Iğdır Futbol Kulübü'ne konuk olacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü maçının hazırlıklarını tamamladı ve maç saatini beklemeye başladı. üçüncü Lig ikinci grupta ikinci yarıya dört sıfırlık Of Spor galibiyetiyle lige başlayan Mor Beyazlılar Iğdır Futbol Kulübü maçında galibiyeti hedefleyecek. Ligde şampiyonluk mücadelesi veren iki ekip pazar günü saat on dörtte Iğdır Şehir Stadyumunda birbirlerine rakip olacak. Karşılaşmada Zonguldak Bölgesi C klasman hakemi Hakan Ergin düdük çalacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi otuz üç puanla lider Karaman Futbol Kulübü'nün altı puan gerisinde dördüncü sırada yer alıyor. Iğdır Futbol Kulübü ise otuz dört puanla üçüncü sırada bulunuyor. Mor Beyazlılar'da taraftarlarda Iğdır Futbol Kulübü maçında takımının yanında olacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu sezon deplasmanda oynadığı sekiz maçta iki galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı.
Fatsa Belediyespor on dokuzuncu haftada Pazar günü saat on dörtte Beyoğlu Yeni Çarşı'yı konuk edecek.
Fatsa Belediyespor Beyoğlu Yeni Çarşı Spor maçında kazanmaktan başka bir şey düşünmüyor. Ligde zor günler geçiren Sarı Lacivertliler on dokuzuncu haftada İstanbul ekibi Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'u ağırlayacak. Mücadele pazar günü saat on dörtte Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Karşılaşmada Antalya Bölgesi C klasman hakemi Kemal Ögen düdük çalacak. Küme düşme potasının bir puan üzerinde bulunan temsilcimiz evinde galibiyet almak istiyor. Fatsa Belediyespor evinde taraftarının desteğiyle kazanarak küme düşme hattından uzaklaşmayı hedefliyor. Sezonun ilk yarısında deplasmanda rakibiyle berabere kalan temsilcimiz rövanşta galibiyetten başka bir şey düşünmüyor. Teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu, Beyoğlu Yeni Çarşı karşılaşmasını çıkış maçı olarak belirledi.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.